Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere C E X nokta I O Telegram botuyla ilgili son dönemlerdeki gelişmeler hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu bot bir kripto para borsasının kendi resmi Telegram botudur. Şimdi arkadaşlar önceleri airdroplar insanlara çeşitli görevler yaptırılarak veriyordu. Sonra bir dönem e, sosyal medya kullanıldı airdrop vermek için. Hatırlarsanız işte Twitter'da beğen, Twitter'da paylaşım yap, retweet yap, arkadaşlarını etiketle şeklinde bazı siteler üzerinden puan topluyorduk ve bunun karşılığında airdrop alıyorduk. Şimdi ise arkadaşlar Telegram moda oldu. Son dönemlerde birçok projenin kendi Telegram botunu çıkardığını siz de görmüşsünüzdür. Sizler de fark etmişsinizdir. Peki projeler neden Telegram botu çıkartıyor? Ve ben neden sık sık bu Telegram botlarını paylaşıyorum? Bunun sebebini açıklayayım arkadaşlar. Projelerin asıl amacı kısa süre içinde geniş kitlelere ulaşmak. Borsada bile listeleme yaparken bu projelerin çıkardığı tokenları, coinleri listeleme yaparken projelerin sosyal medya hesaplarındaki takipçi sayılarına bakıyor. Yani topluluklarına bakıyor. Kısa sürede sosyal medya takipçilerini arttırmanın en kolay yolu ise günümüzde Telegram botları oldu arkadaşlar. Tabii bu projelerin vereceği airdropların hiçbir garantisi yok. Kimisi az verir, kimisi çok verir. Kimisi de spam olabilir yani. Ama arkadaşlar Telegram botlarının şöyle bir avantajı var. Çok vakit ayırmıyorsunuz. Günde beş on dakika ayırarak birçok bot ile ilgilenebilirsiniz. Yani bu da aslında göze alınabilecek bir risk. Denk gelirse de güzel kazandırabilir. Yani benim buna inancım da var. Örneğin Notcoin ki aslında bu tarz projelerin e, ilki diyebiliriz. Mesela işte Notcoin'de benim bir arkadaşım bin beş yüz dolar kadar kazanmıştı. Arkadaşlar dediğim gibi özellikle borsaların Telegram botlarına kesinlikle katılın. Borsalar kendi tokenlarının airdroplarını artık Telegram botlarıyla dağıtmaya başlıyor. Borsa tokenları borsaların markalarıdır arkadaşlar. Kendi reklamlarını en iyi yapacakları şeylerdir. O yüzden borsa Telegram botları çok önemli. Bunların en başında da bu tarz projelerin ilki sayılabilecek e, proje ise arkadaşlar C E X nokta I O'nun Telegram botudur. C E X nokta I O son zamanlarda Twitter'da ard arda airdrop ile ilgili paylaşımlarda bulundu. Airdrop'u bu sene içinde yapacaklarını yazdılar. Önümüzde en fazla beş aylık bir süreç var. Yani bu senenin e, sonunda yapacaklarını yapacaklar diye düşünürsek en fazla beş aylık bir süreç var önümüzde. Bu tabii önümüzdeki ay da olabilir, iki ay sonra da olabilir. O yüzden fırsatı değerlendirin. Açıklamalarda C E X nokta I O'nun katılım linkini bırakacağım arkadaşlar. Henüz katılmadıysanız o linki kullanarak katılabilirsiniz. Şimdi e, botla ilgili detaylara geçecek olursak, İlk ana sayfada arkadaşlar sekiz saatte bir yüz dokunuşluk bir hak veriyor. Bunu ona tıkladıkça C E X P puan kazanıyoruz. C E X P kazanıyoruz. Tamamladıktan sonra arkadaşlar altta talep et butonuyla kazandığımız C E X P'leri alabiliriz. Buradaki hepsini. Ayrıca arkadaşlar görevler sekmesinde birçok görev var. Bu görevleri tamamlamanızı tavsiye ediyorum. Sık sık da kontrol edin. Arada yeni görevler de geliyor. Bir de arkadaşlar C E X P'de madencilik yaparak token kazanıyoruz. Bu da yanlış hatırlamıyorsam dört saatte bir madencilik bitiyor. Buradan talep et butonuna tıklayarak kazandığımız C E X P'leri alabiliyoruz. Yani botun kullanımı basit arkadaşlar. Çok da fazla anlatılacak bir şey yok. Burada önemli olan benim için C E X nokta i o'nun bir borsa olması ve C E X P token'ın da borsanın kendi token'ı olarak piyasaya çıkacak olması. O yüzden, e, toplamanızda fayda var. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.